Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, sizlere bu videoda askerlik yoklama başvurusu nasıl yapılır bununla ilgili bilgi ver- vermek istiyorum. Öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben arkadaşlar yaşım otuz olduğu için bu durum beni ilgilendirmiyor. Bu yüzden ben yakın bir arkadaşımın kardeşinin yoklama başvurusunu yapacağım. Ona şöyle bir mesaj gelmiş. Sayın Enes Dager, yoklama kaçağı durumuna düşmemek için bu yılın otuz bir, on ikinci ayın otuz birine kadar askerlik işlemlerinizi başlatmanız gerekmektedir diye bir mesaj gelmiş. Haliyle biz ne yapacağız? Buraya yoklama işlemlerinizi başlatacağız. Arama kısmına arkadaşlar yazmanız gereken şey, tabi bunu yazabilmeniz için öncelikle bir e-devletiniz olması gerekiyor. E, P T T'den almış olduğunuz şifreyle e-devletinizi açıyorsunuz. Daha sonra arama kısmına yoklama başvurusu yazmanız gerekmektedir arkadaşlar. Bakın burada çıktı. Yoklama başvurusu Milli Savunma Bakanlığı. Yine yoklama başvurusu süreç takibi gibi seçenekler var ama biz buradan arkadaşlar yoklama başvurusunu seçeceğiz. Seçtik arkadaşlar. Böyle bir sayfa daha açıldı. Bu sayfada da arkadaşlar hemen sağda başvuruyu güncelle seçeneği var. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar size sorular soruyor. Sizin karşınıza çıkan ilk soru şu oluyor. Askerlik hizmetinizi yerine getirmeye engel herhangi bir sağlık durumunuz var mı? Olumsuz yönde. Siz evetse evet deyip muafiyet kısmından ilerleyeceksiniz. Hayırsa hayır deyip e, devam et seçeneğiyle ilerleyeceksiniz. Tabii onu hayır der demez başka bir seçenek daha açıldı. Burada iki seçenek daha var. Onları da e, hızlıca okuyup e, işaretlemeniz yeterli olacaktır. Ben burada zaman kaybetmemek adına arkadaşlar burada sizler için okumayacağım. Tek tek sizin de gördüğünüz gibi e, evet ise evet, hayırsa hayır seçeneklerini işaretleyeceğim. Tabii ben arkadaşlar daha önceden bilgilerini aldım, neler isteniyor diye. Şimdi burada arkadaşlar sol panelde işte üniversite mezuniyeti, üniversite öğrencilik durumu, lise mezuniyeti gibi seçenekler çıkacak. Bunları otomatik sistem zaten algılayacak. Bunlara hiç dikkat etmeden devam et, devam et, devam et seçeneğini kullanmanız gerekmektedir. Tabii aykırı bir durum görürseniz, atıyor, atıyorum üniversite mezunuysanız burada çıkmıyorsa hemen or- or- oradaki seçenekten bilgilen, bilgilendirme yapabilirsiniz. Öğrenim durumunuzu da seçtikten sonra arkadaşlar ilerlemeye devam edeceksiniz. Burada sizin kişisel bilgileriniz çıkıyor. Buradaki mail adresinizi değiştirmek isterseniz mail adresinizi değiş-, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra işte numara bilgilerinizi, işte ev telefonunuz varsa ev telefonunu, iş telefonunuzu, yine buradaki adres kısmını teyit edin arkadaşlar. Yanlışlık varsa düzeltmenizi isteyecek. Zaten alt-, altta da söylüyor. Hayır, başka adres seçeneği eklemek isterseniz başka bir adresi de, başka bir adresi de güncelle, güncelleme şansınız var. Burada arkadaşlar fotoğrafınızı seçeceksiniz. Fotoğrafınızı seçtikten sonra Ee, devam et seçeneğini, seçeneğiyle yine ilerleyeceksiniz. Fotoğraflarınızın nasıl olması gerektiği burada yazıyor. Fotoğrafınızı yükledikten sonra tekrar bir panel açacak ve fotoğrafınızın hangi kısmını seçeceğinizle ilgili e, bir kısım, e, bir e, kırpma kısmı penceresi açacak. Burada arkadaşlar fotoğrafınızın arkasının beyaz olmasına özen gösterin. Devam et seçeneğini tıkladıktan sonra bakalım ne çıkacak karşımıza. Ee, ne soruyor arkadaşlar? Ha, kullandınız. Ya buradaki seçenekler çok önemli değil ama burada e, işte hepsini doğru şekilde cevaplamaya çalışın arkadaşlar. Ee, mesela burada fobileriniz var, hobileriniz var, herhangi bir tikiniz falan var mı? Bunlar askeriyede çok önemli. Ona göre sizi belli başlı yerlere koyabilirler. Hangi elinizi kullanıyorsunuz? Ee, muhtemelen arkadaşımın sağ eliydi. Onun bilgisini almıştım. Sol gözünüzü kapatabiliyor musunuz? Test edeceksiniz arkadaşlar. Kapata-, kapatamıyorsunuz. Hayır diyeceksiniz tabii ki. Burada arkadaşlar bonservisiniz. Yani herhangi bir sertifika falan filan olayları. Onları da işaretledikten sonra arkadaşlar hızlıca buraları siz kendiniz dolduracaksınız. Fazla zaman gitmemesi adına sizler için buralarda çok fazla durmuyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar arkadaşın mesleği garson olduğu için ben burada garsonu arayacağım ama bir türlü bulamadım. Şimdi e, bulacağım diye düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar babanızın mesleğini de yazdıktan sonra yine e, ilerliyorsunuz. Şehit gazi yakınıysanız onu seçeceksiniz arkadaşlar. Ee, yoksa seçinizde kalmasında fayda var. Daha sonra yine devam et seçeneğiyle ilerledikten sonra arkadaşlar yine burada otomatik bilgilerinize erişecek. Herhangi bir akademisyen ya da tıbbi ihtisas bilgileriniz varsa onlar çıkacak. Yoksa zaten çıkmıyor. Burada arkadaşlar mezuniyetinizle ilgili mesleğiniz. Şimdi siz buradan e, mez-, mezuniyetini seçeceksiniz. Burası zorunlu olduğu için arkadaşlar bakın sol tarafında yıldız olan her yeri doldurmak zorundasınız arkadaşlar. Ben burada arkadaş için e, inşaatı seçeceğim. Yaptığınız meslekte e, garson olarak işaretleyeceğim. Hemen garsonu bulacağız. Çok fazla liste var. Sizlerin de gördüğü gibi fazla liste var. Tabi bunlar işin biraz böyle detay kısımları arkadaşlar. Siz daha hızlı bir şekilde halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Garsonu da işaretledikten sonra arkadaşlar nitelikli bir mesleğiniz var mıdır? Yoktur dedim. Hukuki mesleğiniz var mıdır? Yoktur dedim ve devam et seçeneğiyle yine ilerledim. Daha sonra arkadaşlar yabancı dil Y D S sınavınız varsa varı, yoksa şey varsa beyan etmek istiyorum seçeneğiyle beyan edeceksiniz. Yoksa ilerleyeceksiniz. Daha sonra yine sağlık durumuyla ilgili bilgi formu istiyor arkadaşlar. Genel olarak sağlık bilgilerinizden, e, sağlık bilgilerinizi soruyorlar. Bunları da işaretliyorsunuz arkadaşlar. E, doğru bir şekilde işaretlemenizde fayda var. Bakın bunlar çok önemli. Mutlaka tek tek okuyun. E, ben burada video uzun sürmesin diye hızlıca geçiyorum. Bu arada arkadaşa sigara içiyor musun diye sordum. Vallahi abi millete bağlı. Verseler içiyorum, vermeseler içmiyorum deyince <laughs> ben de sigara içmiyorum seçeneğini tıkladım. Hayır olarak. Onu da işaretledikten sonra e, ilerliyoruz. Bakalım karşımıza daha neler çıkacak. Evet arkadaşlar, burada da teyitler çıkıyor yine. Yine son olarak ön izleme seçeneğine geldik arkadaşlar. Burada bilgilerinizin doğruluğunu tek tek inceleyebilirsiniz. Bakın şu, şu ana kadar iz, şey, e, girdiğimiz bütün bilgileri takip edebilirsiniz. Burada yukarıdaki bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum seçeneğini tıklayacaksınız. Daha sonra askerlik hizmet tercihleriniz otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihine kadar yapmak zorundasınız diye bir seçenek daha var. Bunu da mutlaka işaretleyip devam et seçeneği, şey, başvur seçeneğine tıklamanız gerekmektedir. Başvur seçeneğine tıkladıktan sonra arkadaşlar an itibariyle başvurunuz gerçekleşmiştir. Sizlerin de gördüğü üzere. Arkadaşlar işlem e, açıkçası bu kadar basitti. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda da istediğiniz gibi soruları sorabilirsiniz. Eğer bilgim dahilindeyse, bir bilgim dahilinde bir durumsa sizlere yardımcı olmaya çalışacağım ya da yorum yazan diğer arkadaşlarla yardımlaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler.